Selam sevgili arkadaşlar. Yine sizler için en değerli bilgileri paylaşmaya devam ediyorum. Benim de sizlerden bir ricam var. Elimden geldiği kadar araştırmalar yapıyorum. Resmi kaynakları arıyorum sizlere doğru bilgi vermek için. Lütfen ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı, şu anda izlediğiniz videoya bir like atarak destek olmayı unutmayın. Sizlerin destekleri de bizler için önemli. Sizlerden bu P bir yıldız belgesi ile ilgili çok soru geliyor. Bakın P bir değil. Eğer motokuryeysen, bir tane motorun varsa, iki tane motorun varsa, üç tane motorun varsa P bir yıldız belgesini alacaksınız. Bunun altını çizelim. Uzun videomuzda gelecek zaten. Burada arkadaşlar sizlerden gelen en çok soru motor annemin, babamın, dedemin, kardeşimin, eşimin üzerine kayıtlı ya da benim motorum kiralık, ben bu belgeyi nasıl alacağım diye sorular sormuşsunuz. Sevgili arkadaşlar, öncelikle her ilde Ulaştırma Bakanlığı il müdürlükleri bulunmuyor. Bununla ilgili bir araştırma yaptım. Şu anda ekranın üzerinden de adresler geçecek sevgili arkadaşlar. Bu arkadaşlarımızın bulundukları ilde Ulaştırma Bakanlığı İl Müdürlüğü yoksa bu belgeleri arkadaşlar kendilerine yakın, en yakın illerden alacak. Ben şimdi sizler için adreslerini, telefon numaralarını, hangi ilde olduklarına dair bütün bilgileri sizlerle paylaşıyorum. İsterseniz gitmeden önce de arayarak bilgi alabilirsiniz. Ama buraya giderken yıldızlı P bir veyahut da P bir yıldız belgesini almak istiyorsanız yanınızda bulundurmanız gereken belgeler şu şekilde. Birincisi başvuru dilekçesi. Bir A dört kağıdına başvuru dilekçenizi yazıyorsunuz. İkincisi kira sözleşmesi. Yani annenizin babanızın adına veyahut da kiralık motorla çalışıyorsunuz. Onunla bir kira sözleşmesi yapıyorsunuz. Bunu noterde yapmanıza gerek yok. Kendi aranızda ruhsat bilgilerini, plaka bilgilerini girerek kira sözleşmesi yapıyorsunuz. İkincisi yine E-Devlet'ten alacağınız sabıka veyahut da adli sicil kaydı sevgili arkadaşlar. Üçüncüsü e-tebligat sistemine üye olduğunuza dair herhangi bir belge. Bunu muhasebecinizden de istersiniz. O size yollar. Dördüncüsü ruhsat fotokopisi sevgili arkadaşlar. Beşincisinde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bakın aranızda kira sözleşmesi yaparken uzun vadeli kira sözleşmesi diye not düşmeyi lütfen unutmayın. Belli bir süre koymayın. Akrabanızsa, yakınınızsa veyahut da kiralık motorunuzsa uzun vadeli kira sözleşmesi olarak ekleme yapacaksınız. Yine aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında yazarsınız. Elimizden geldiği kadar cevaplarız. Sorularınızı özelden cevaplayamıyorum. Çünkü bu konuyla ilgili şu anda Türkiye genelinde sadece bu tarz açıklamaları resmi kaynaklardan aldığımız bilgilerle bu tarz açıklamaları, bu tarz bilgileri paylaşan şu anda bir tek biziz. O yüzden arkadaşlar sizlerden aşırı derecede soru geliyor. Destekleriniz için de teşekkür ediyorum. Ben de sizler için elimden geldiği kadar değerli bilgiler vermeye çalışıyorum. Lütfen motosiklet kullanırken kaskınızı takmayı, altındaki emniyet klipsini bağlamayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.